Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Edis, 2014 yılında yaşanan yangın sonucu hasar gören Taşhan'la ilgili açıklamada bulundu. Edis, restorasyonu sürdürdüğünü ve gelecek yıl sonunda tamamlanarak hizmete açılacağını ifade etti. İhaleyi alan firmanın restorasyonunu hızla sürdürdüğünü belirten Başkan Edis, yaklaşık 300 yıllık binaydı. Geçtiğimiz yıl talihsiz bir kaza sonucu yandı ve kullanılamaz hale geldi. Daha sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından ihalesi yapıldı. Herhangi bir aksilik yaşanmadığı takdirde 2016 yılının Ekim ayı gibi çalışmalar tamamlanmış olacak. Yaşanan kaza bizleri oldukça üzmüştü. Çünkü yeri doldurulması oldukça zor bir mekan. Ancak yapılan restorasyonla burayı Vezirköprümüzün kültürel tarihine tekrar kazandırmış olacağız diye konuştu. Tamamlandığı zaman üst kısımları misafirhane, otel gibi kullanılacağını dile getiren Edis, ilçemize gelen misafirleri de burada ağırlayacağız diye konuştu.